1919 Istanbul, Karaköy Gümrüğü. Mondros Antlaşması imzalanmış ve İtilaf Kuvvetleri İstanbul'u işgal etmiştir. İngiliz işgal kuvvetlerinin kumandanı General Harrington bir gün Karaköy Gümrüğü önünden geçerken kocaman bir çuvalı tek eliyle kaldırırken gördüğü iri cüsseli, görkemli bir zenci hamal dikkatini çeker. Yanındakilere kim bu diye sorar. Onun Arabistan'da İngilizleri atlatarak Yemen'e 300 bin Osmanlı altınını götüren Zenci Musa olduğunu söylerler. Komutan Zenci Musa'nın yanına gider ve ona kendi mahiyetine girmesini teklif eder. Kabul ederse Musa'yı altına boğacağını söyler. Musa, İngiliz kumandana tokat gibi bir cevap vererek oradan uzaklaşır. Her teklif herkese yapılmaz. Bu sözleriniz beni ancak rencide eder. Benim bir devletim var. Devleti Osmani. Bir de bayrağım var. Ay yıldızlı bayrak. Ve bir de kumandanım. Eşref Bey. Bu iş daha bitmedi. Sizinle mücadelemiz devam edecek. O bir Osmanlı'dır. Kuşçubaşı Eşref'in emir eridir. O, yüreğini Anadolu'ya bağlamış özgür bir Afrikalıdır. O, Sudanlı Zenci Musa'dır. Zenci Musa, 1. Dünya Savaşı'nda cepheden cepheye koşan Afrikalı gönüllülerden biriydi. 1911 yılındaki Trablusgarp işgali üzerine Libya'ya gitti ve Osmanlı subaylarıyla birlikte direnişe katıldı. Orada tanışıp mahiyetine girdiği komutanı Kuşçubaşı Eşref Bey ile birlikte Batı Trakya Cumhuriyeti'nin kurulduğu ve Edirne'nin geri alındığı harekatında kahramanlarından biriydi. Bu çarpışmalar sırasında büyük yararlılıklar gösteren Zenci Musa, Eşref Bey'in emir eri adeta gölgesi oldu. Bu seferlerde Zenci Musa bir Osmanlı akıncısı gibiydi. Daha sonra Eşref Bey komutasında gizli bir görevle Yemen'deki 7. Ordu'ya altın götürmek için Arabistan'a gitti. İki ayrı heyetle giden grubun Eşref Bey kolu, Hayber'de 25 bin kişilik bir Bedevi İngiliz kuvveti tarafından kıstırıldı. Eşref Bey'in başında bulunduğu grup 2 gün boyunca son neferine kadar direndi. Sonunda Eşref Bey yaralı olarak esir alındı. Fakat Zenci Musa bu hengamede grubuyla birlikte altınları kaçırmayı başardı. 12 Ocak 1917'de gerçekleşen bu savaş, London Times gazetesinde 8 sütun üzerinden manşetten verildi. 300 bin altını Yemen'de Tevfik Paşa'ya teslim etmeyi başaran Zenci Musa, 5 yıl boyunca cepheden cepheye birlikte koşturduğu komutanı Eşref Bey'den ayrı düşmüştü. Malta'da esir olan Eşref Bey'le bir daha hiç görüşemeyecekti.
Musa, 1. Dünya Savaşı bittikten sonra Anadolu'da başlayan milli mücadeleye destek vermek amacıyla İstanbul'a geldi. Kalacak yeri, parası, hiçbir şeyi yoktu. Dönemin yetkili isimlerinden Ali Said Paşa, Musa'yı Yemen'den tanıyordu. Beyazıt Camii'nde bir ikindi namazı çıkışında onu gören ve zor durumda olduğunu anlayan paşa hemen Musa'ya yaklaştı ve şöyle dedi: "Musa, emeklilik için bir dilekçe ver. Ben de tasdik edeyim, sana emekli maaşı bağlasınlar." Fakat Zenci Musa ona, "Paşam, ben bu fakir milletten emekli maaşı alamam" cevabını verdi. Bu cevaptan sonra Ali Said Paşa, Zenci Musa'dan habersiz İstanbul Hamallar Kahyası Ferit Bey'e giderek kendisini birkaç gün sonra Zenci Musa ile birlikte ziyaret edeceğini söyledi. Ferit Bey'den istediği bu ziyaret esnasında Zenci Musa'ya bir iş teklifinde bulunmasıydı. Bir araya geldiklerinde Ferit Bey, Zenci Musa'ya Karaköy gümrüğünde kahyalık yapması için teklifte bulundu. Bu teklif karşısında Zenci Musa yine mükemmel ahlakının yansıdığı bir cevap verdi. "Ben kahyalık yapmam. Onu yaşlı bir Müslümana verin. Orada hamallık varsa yaparım." Ve Zenci Musa, o büyük kahraman, artık gümrükte hamallık yapmaya başladı. İşte İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington'ın İstanbul'da Galata Gümrüğü'nde aşağılık bir teklif sunduğu Zenci Musa, bu haysiyet timsali Osmanlı neferi Karaköy Gümrüğü'nde böyle işe başlamıştı. Bedel olarak 2 milyona yakın şehit, yaralı ve hastayla bitirilmiş olan 1. Dünya Savaşı'nın sona erdiği günlerde işgal edilmiş bir İstanbul'da bu iş daha bitmedi diye düşünebilen ve bunu işgalcilerin en yüksek rütbelisinin yüzüne haykırabilen biriydi Zenci Musa. Musa karakol cemiyetiyle temas kurup gündüz Galata Gümrüğü'nde hamallık yaparken gece milli mücadele için Anadolu'ya silah kaçırma faaliyetlerini yürütmekteydi. O görkemli bedeni bu yoğun tempoya daha fazla dayanamayacaktı. Üstelik Osmanlı'nın yenilgisi, İstanbul'un işgali ve komutanı Eşref'in esareti Musa'nın o altın yüreğini de bir hayli yormuştu. Musa vereme yakalandı. Ali Said Paşa'nın bütün ısrarına rağmen bir sanatoryuma yatmayı kabul etmeyen Zenci Musa, bavulunu alıp Üsküdar'daki Özbekler tekkesine yerleşti. Hastalığı iyice ilerlemişti. Adeta ölümü ister gibi bir hali vardı. Ve Zenci Musa veremden kurtulamayarak kısa bir süre sonra burada vefat etti. Bavulundan bir Osmanlı haritası, bir Kur'an-ı Kerim, Eşref Bey'in fotoğrafı ve kefen bezi çıktı.
Eşref Bey onun için ben Malta'dan kurtulup milli mücadelenin bayrağını açanlardan biri olmak şerefine mazhar olduğum günlerde Musa o benim kahraman Arabım veremden ölmüş diyecekti. Merhum Akif, Zenci Musa'yı Eşref Bey'le birlikte görevli gittiği Arabistan yolculuğunda tanımıştı. Akif, Sudan'ın bu vefakar evladını şiirini alarak şöyle der: Eşref Bey'in emirleri Zenci Musa, İsa peygambere omuzlarını ödünç verir ve peygamber bu sayede göğe tırmanabilir. Batılı sömürgecilerin zenginliklerini ellerinden alarak köleleştirdiği, onurlarını kırıp açlık ve sefalete mahkum ettiği Afrika'nın, yani bu mahzun ve masum kıtanın kahraman bir evladı olan Zenci Musa, işte böyle yaşadı ve öldü.